Herkese merhaba, ben Eloy Aranda. Madrid'de O N S Rehber Köpek Kuruluşu'nda rehber köpek hareket eğitmeniyim ve sorularınızı yanıtlamaya hazırım.
Questions. The main criteria
Belirli ırklar yerine belirli köpekleri seçme konusundaki ana kriter eğitilebilirliktir.
it is the of training, trainability, the ease of attachment
Eğitmen dışındaki bir kişiyle bağ kurma kolaylığı, esneklik ve adaptasyon. Bunlar, köpeği hayattaki, ortamdaki ve insanlardaki farklı değişikliklere uyumlu hale getirme konusundaki zorluklardır.
uh, different that the and flexibility in order to make the dog adaptable to different changes environments and people.
İyi bir rehber köpeğin uyumlu ve toplumda kabul edilebilir olması gerekir. Bu alanları bir araya getirerek bu hedefimize ulaşırız.
All are different.
Önceden yaptıkları farklı görevler nedeniyle seçildiklerinden tüm ırklar birbirinden farklıdır.
Selected from different tasks that they were doing before.
Her insan aynı olmadığından çeşitlilik de çok önemlidir.
Diversity is very important because not all human beings are the same.
Başka insanlara kolayca uyum sağlayabildiklerinden biz Labrador Retriever ırkını kullanıyoruz.
We use uh, Labrador Retrievers because they are to adapt to have a short hair.
Kısa tüyleri vardır. Taranması ve bakımı kolaydır. Çok iyi rehber köpekler olduğundan çok iyi bilinen bir ırktır.
They are shepherds are a dog that is used for guiding work.
Alman çoban köpekleri de rehberlik amacıyla kullanılır. Sokaklarda çalışırken konsantrasyonları oldukça yüksek düzeydedir.
They have very high level of concentration power.
Yüzyıllar boyunca insanlarla birlikte pek çok görevde yer almışlardır.
They are dogs that they are willing to share work through hundreds of years with human people.
Ayrıca çöp karıştırma eğilimleri yoktur. Yerde yenilebilecek bir şey aramazlar.
And also, they are dogs that they don't sense Labrador.
Bu, rehber köpek sahibinin onu kontrol etmesini kolaylaştırır. Labradoodle'lar, Labrador ve Poodle ırklarının melezlenmesiyle oluşan bir ırktır.
This is the Labradors and Poodles.
Onları eğitme amacımız, köpek tüyüne veya derisine alerjisi olan insanlara uyum sağlamalarıdır.
Uh, our when training them, it is just to adapt to those
Bu köpekler davranışları ve yeni görevleri az sayıda tekrarla öğrenirler.
from allergic issues against dog hair.
Bu da, yürüyüş sırasında yüksek düzeyde enerjisi olan insanlarla eşleştirmemizi sağlar.
Those dogs,
Son olarak Golden Retriever'lar, Labrador Retriever'ların uzun tüylü halidir.
we use the long hair version of the Labrador Retriever.
Bu köpekler iyi bir yürüyüş hızı sağlarlar. Yaşlılık dönemindeki insanlar için iyi dost olabilecek bir ırktan gelirler.
Those are individuals that provide a good speed and walking.
Çünkü kontrol edilmeleri daha kolaydır. Kolayca izlenebilirler.
Those individuals that they come from that breed are good for people the stage of life.
Ayrıca tehlikeyi tespit etmeyi öğrettiğinizde bunu bulmada oldukça kararlı davranırlar. Zihinsel anlamda da bu yaşlı insanları korumak için kolaylıkla zor kararlar alabilirler.
They are easy to control, strong decisions when saving those elderly.
Mükemmel eşleşme diye adlandırdığımız şeyi bulmak, rehberlikte bizim için çok önemlidir.
Köpek ve insanlar arasında uyumlu bir ilişki kurmak ve başarıya ulaşmak için öncelikle yavruluk döneminden yetişkinliğine kadar köpeğin davranışlarını öğrenmemiz gerekir.
In guiding work to find what is the perfect create units, units
Daha sonra da bu davranışları ve karakteri görme engelli insanın hayat tarzıyla eşleştirmemiz gerekir.
life. Good success, we must identify temperament first, right from puppyhood up to when they're adults, and later on we have to match temperament, that character.
Her görme engelli insan aynı değildir. Herkesin hareketlilik seviyesi farklıdır. Her insan güçlü bir köpeği kontrol edecek fiziksel yeteneklere sahip olmayabilir.
Not every blind person moves a lot or moves very easily.
Herkes her gün toplu taşıma kullanmıyor. İnsanların ihtiyaçlarını karşılayacak mükemmel köpeği bulmamız gerekir.
Not every single person has the physical ability, ability to control uh, more raw.
Hem köpeğin hem de görme engelli insanın refahını gözetmek çok önemlidir. Bunu bu şekilde yapmazsak bu eşleşmenin ömrünün kısa olması riski çok yüksektir.
Not all users use public transportation, and the welfare of the blind find I have to see if they move a lot or not, how sensitive, if they're very emotional or very sentimental.
En iyi eşleşmeyi bulmak için insanların çok hareket edip etmediğine, ne kadar hassas olduğuna, çok duygusal veya duyarlı olup olmadığına bakarım. Diğerlerinden daha hassas bazı ırklar var.
There are certain breeds that they are more sensitive than others.
Daha fazla fiziksel güç gerektiren bazı ırklar var.
There are certain breeds they require more physical exercise, but other breeds, they need more mental exercise than physical.
Bazı ırklar içinse fizikselden çok zihinsel pratik gerekir. Bu yönlerin tamamı köpeğin bu aile grubundaki başarısını belirler. Aksi durumda köpek aileden alınır ve barınağa gönderilebilir.
Those the success of that dog in that family group, or the dog will be to reach
Özetle, köpekle yaşarken bu başarıya ulaşmak için köpekle paylaştığınız hayatı çok daha sağlam hale getirebilecek bir uzman tarafından değerlendirilmeniz çok önemlidir.
when living with a dog.